Selam dostlar. Bugün sizlere ana karakterin büyü gücü olduğu en iyi isekai animelerini sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven hearts beat.
İlk animemizde Elder Tales, dünya çapında popüler olan online bir fantezi rol yapma oyunudur. Ama Cultivate isimli 12. genişletme paketi çıktığı sırada Japonya'daki 30.000 oyuncu içeriye sıkışıp kalmıştır. Aralarında sosyal ilişkileri güçlü olmayan lisanüstü öğrenciler Shiroe de vardır. Ama canavarlarla dolu bu fantezi dünyasında hayatta kalabilecekler mi? Bunu hep birlikte göreceğiz.
I will say tonight like true lovers do. Before you.
İkinci animemizde fantastik bir dünyaya çağrılarak kahraman olarak görev yapması beklenen sıradan bir lise öğrencisi olan Makoto, Tanrıçanın gözüne çirkin görünmesi sebebiyle sürgün edilmiştir. Vahşi doğada orklardan ejderhalara kadar türlü yaratıklarla karşılaşarak olağanüstü büyü ve dövüş yeteneğine kavuşmuştur. Tanrılar ve insanlar tarafından terk edilen Mutsumi bu hayretler içerisindeki dünyadan kurtulabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ayrıca ben bu animeyi izlemiştim arkadaşlar ve size şöyle bir önerim olsun. Karakter aşırı çirkin, aşırı tipsiz bir karakter ama kendisinin aşırı bir miktarda büyü gücü bulunuyor ve bu başta bahsettiğim tanrıçanınkine benzer belli bir seviyeden sonra büyü gücüne kavuşuyor ve zaten ilerleyen kısımları da verirsem sizin için çok hoş olmaz.
And darling, I will wait for you. Here I will say tonight like true lovers do.
Üçüncü animemizde kahraman ve şeytan kralın birbirine karşı koymaya devam ettiği bir dünyada kahramandan ve şeytan kralından çıkan muazzam büyü dünyaların üzerinden geçmiştir ve malum bir okulun sınıfında patlamıştır. Patlamada ölen öğrenciler başka bir dünyada reenkarne olmuşlardır. Sınıftaki en kötü itibara sahip ana karakter bir örümcek olarak reenkarne olmuştur. Yine de güçlü iradesiyle mevcut durumuna çabucak adapte olmuştur kendisi. Bu örümceğe dönüşen ve hayatta kalabilmek için elinden geleni yapan bir kızın hikayesini anlatmaktadır.
Fire. When two forces of nature collide, Fighting fire, can't help but feel.
Dördüncü animemizde Kazuya beklenmedik bir şekilde kendini başka bir dünyada bulur ve bu dünyada insanların bir kahraman beklediğini öğrenmiştir ancak Satomu kahramanlık olaylarından daha pratik yaklaşmıştır. Örneğin ülkenin bozulmuş, boktan ekonomisini bir şekilde şahlandırmaya çalışmıştır. Size birazcık tanıdık geldiğini söyleyecektim de neyse. Karakterimiz prensesle nişanlandıktan sonra aniden tahta geçen bu gerçekçi kahraman ülkeyi ayağa kaldırmasına yardımcı olmak için yetenekli insanları bir araya getirmiştir. Karakterimize baktığımız zaman da zaten karakterimizin herhangi bir şekilde çok fazla büyü gücü yok. Ya çok fazla büyü gücü olsa da karakterimiz zaten sürekli olarak normal dünyadayken de sürekli olarak mantık üzerinden hareket ediyor. Burada da işte kendi bulunduğu krallığı bir şekilde kalkındırarak bir adım daha ileri götürmeye çalışıyor kendisi.
But no one makes me feel less alive.
Beşinci animemizde zor moddaki video oyunu benzeri dünyada yardım etmesi için bir kahraman çağırmıştır. Kahraman Seiya hileli mevkisine rağmen gülünç derecede temkinli yaklaşmaktadır. Örnek verecek olursam bir boss'u yenmeden önce mesela bir seviye bir boss var. Kendisini 30 ya da 50 level'a kasıyor, zırhını falan giyiyor. Yani anlayacağınız RPG oyunundaki mantıkla kendi maksimum seviyeye gidip maksimum seviyeye kasıp en güçsüz yaratığı kesiyor. Yani anlayacağınız her türlü temkinli yaklaşıyor. Bunun asıl sebebi ise animenin ilerleyen bölümlerinde ve finalde saklı ama ufak bir bilgilendirme verecek olursam, bu kahramanımız daha önceden bu tarz dünyalara başka kraliçeler vasıtasıyla çağrılmış olduğu için böyle temkinli yaklaşması doğal. Yani siz örnek verecek olursam siz bir tane dünyaya 3-4 kere çağrılıyorsunuz ama bu her seviyede farklı oluyor. Mesela siz bir kere dünyaya çağırdınız, hani işte ben bu bossları geçeyim vesaire kafasındasınız, tak tek yiyorsunuz, bir daha dünyaya gelemiyorsunuz. İkincide biraz daha temkinli oluyorsunuz. Bu şekilde kahramanımız daha önce birkaç kere bu dünyaya çağrıldığı için daha fazla temkinli yaklaşıyor. Yani hoşuma giden bir anime ve daha önce izlemiştim, hatta yakın zamanda tekrar izlemeyi düşünüyorum. Bu önerdiğim animeler arasında en çok önerdiğim bu, izlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. Mutlaka izlemeniz gerekir. Bence yani.
I will say tonight like true lovers do.
Son animemizde ise 5 yıl önce kaybolan çocukluk arkadaşıyla tekrar bir araya gelmeden ölen bir genç adamdır. Ryo, 5 yaşındayken gözünün önünde öldürülen annesinin intikamını almak isteyen kenar mahallelerde yaşayan bir çocuktur. İki farklı dünyada tamamen farklı geçmişlere ve değerlere sahip iki insanlardır.
Nedense ölmesi gereken Haruto'nun anıları ve kişiliği Ryo'nun vücudunda yeniden canlanır. İkisinin hafızaları ve kişilikleri birbirine karışır, kafası karışırken Ryo bu yeni dünyada yaşamaya karar verir. Haruto'nun anılarıyla birlikte Ryo bilinmeyen özel güç uyandırır ve bunu iyi kullanırsa daha iyi bir hayat yaşayabileceği anlaşılmaktadır. Ancak bundan önce Ryo, içinde yaşadığı Bretram Krallığı'nın prensesine ait olduğu ortaya çıkan bir adam kaçırma olayıyla karşılaşır. Prensesi kurtardıktan sonra Ryo'ya zengin ve güçlüler için özel olan kraliyet ailesinden burs verilir. Bir soylular okulunda fakir bir yetim olarak son derece iğrenç bir yer haline gelmiş.
Just when we're fighting fire, when two voices of nature collide, we're fighting fire.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.